Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
<laughs> Yingir.
Normalde Yingir Türkçe'ye daha yakın ama sebebini çözemedim.
Oğlum ben niye şeyle konuşamıyorum?
He, sen niye?
Ben niye şeyle konuşamıyorum?
Ban mı yedin lan yoksa?
Yok. Sesim geliyor mu?
Gruptan geliyor.
Bomba dostum yolda.
Orada mı lan Nuri?
Aa, üçüncü de varmış lan.
Aynen aynen kalabalıklar.
Go away, go away, go away, go away. Rush, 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 Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ciao. Jet'i indirdim.
Ben döndüm.
Sen kimsin?
Ultim hazır. Orada.
Phoenix.
Bir düşman kaldı.
Patrick. Aa, kassanız alırdınız belki.
Ente.
Oo, anomali var karşıda.
Dolduruyorum.
Alman disipliniyle dalga geçiyorsunuz ama tasarladığım cihazları kullanmayı biliyorsunuz.
Doğru.
<laughs> Doğru.
Oğlum ben niye sesli sohbette konuşamıyorum?
Kaça?
Valla belki konuşuyorsundur da ben sesinizi kapattım ses karışmasın diye.
Gözcü yerleştiriliyor.
Hem oradan hem buradan.
Ulaş kapatmamış belli ki.
Alarm botu çıktı. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Hı. Işığı da kapatsana babaanne gidelim.
Sarmal bomba yolda. Burası.
Yok burada.
Mid var.
Orada.
Oraya mi lan?
Canım bitti, canım bitti.
Oraya yatmasın diye attım onu.
Jet Lamen'in canı yok.
Orada.
Geldi geldi.
Hemen bir yere ışınlandı.
Evin tepesine ışınlanmıştır.
Burası.
Oğlum midde bizimki ölmüş lan. Döndüler aman.
Var mı ses?
Yok.
Burada yok.
Kanka o zaman bas ellerinde hala bunlar ya.
Son otuz saniye.
Giriyorlar.
Geldi geldi abi. Hayır, Spectre'yı götüne soksan amına koyayım. Bizden mi biri aldı onu?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya taktımı kaydırdı ya.
Yo.
Spectre'yi almış. Bizden almışlar oğlum ya. Yok hakikaten bizden almamışlar.
Mıhladım.
Bizden almışlar amına.
Spike yerleştirildi.
Ha. Yok la bizden, aynen bizden almış. İkinci oy çekmiş.
Nerede anladın sen? Parası yok.
Aman diyeyim, yavaşlatma alanlarına yakalanmayın.
Parası yok.
Vandal skin olan var mı?
Yok.
Var da bu hesapta değil.
Aynen.
Çekecek misiniz yoksa?
Çekek ya.
Çekeceğiz lan, ikinci ele geçti işte.
Ben hiçbir şey alamıyorum ya. Yarımcı çekeyim.
Mikro.
Var var, A var.
Ortada düşman var. Çanta yolda.
Neredeler?
A arkası, ha bizim şeymiş. Mitte mitte.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
Orospu çocuğu nereye gitti ya?
Yük kalmadı. Bomba dostum yolda.
Sola geçti.
Yerde kal.
Bak.
Yes be!
Ya.
Jet ses var mı orada?
Yok ama büyük ihtimalle buraya gelecek ya.
Burada içeride olabilir. Nuri şey B, B lobby'de olabilir.
Son otuz saniye.
Yok.
Bir düşman kaldı.
Ben mi o?
Hele.
Helal.
Eyvallah.
Var mı orada şey?
Güzel. Her şey tıkırında gitti.
Niye kanka?
Yine aynen dalalım.
Evet. Ben aynı şekilde var.
Benim gözlüğüm kirlendi amına.
Götür tüküreyim.
<laughs>
Yapar.
Bırak Sky senin suratına atsın. <laughs>
Amına koydum.
Suratıma attı diyor ya. Allah.
<laughs>
<laughs>
Oğlum ağzını ağzını kapataydın ha.
Ağzını vallahi kör ederim size. Var mı?
Var var burada.
Atıyorum. Bekle.
Atmaydın, beni kör ettin. Şu kutunun arkasına.
Çaktım.
Amına koyayım.
Jet de attırıyor herhalde Cemal.
Ya ben Nuri arkamda diye saydırıyorum, sıkıyorum hiç.
Kör oldum ya.
Jet'i indirdim.
Aa, altmış bir vurdum ya. Reyna da orada.
Onlar
Geliyor.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
geri döndü. Aa, kaldırdı kaldırdı sağda kaldırdı.
Ne zaman ulti doldurdu ya. Döner döner bunlar ya.
Dönüyor dönüyor. Aynen.
Ses de yapmış olabilir.
Git karşı git karşıdan önlerine çık. Tareti çekme lan geri zekalı.
Botu geri çekiyorum.
Ananı.
Döndü.
Döndüler.
Son otuz saniye.
Tam bir tane var arkada.
Killjoy önüne çıkacak. Killjoy geldiler.
Spike B'de düştü.
Sarmal.
İkisi de içeri.
Bir düşman kaldı.
Burası.
Killjoy sende, Killjoy sende o.
Bir tane daha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkanda.
Adam arkada ya.
Neyse yetişemedi ya, zaman oyna.
Son on saniye.
Ah, gitti taret. Buldum.
Başın öne eğilmesin.
Dolduruyorum.
Biz Valorant.
Maşınını.
Biz savaş.
Taret gitti.
Taret gitti, taret gitti.
Alarm botu kuruluyor.
Nuri açtın mı yayın? Şey yayın diyorum, videoya mı alıyorsun?
He alıyor he.
Sarmal bomba yolda.
Var, A arkası var. Bekle.
İnşallah biri vurup da ölmem. Beni kör ettin lan.
Beş yer lazım.
Ben
Buraya da yardım lazım.
Tamam geliyorum.
Çanta yolda.
Heaven'dayım.
Çanta yolda.
Ya elimin ayarını s- Ya salak saçma şekilde ölüyorum ya.
Geri dönüyor, geri dönüyor.
Gözcü yerleştiriliyor.
Gel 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 geri gel.
O hep sağda, hep sağda.
Omen ışınlandı bir yere.
Son otuz saniye.
Sağda girmedi. Geri dönüyorlar.
Dolanıyor.
Beklesin.
Killjoy'a dikkat. Giriyor giriyor B giriyor.
Gel.
Sarmal bomba çıktı.
Son on saniye.
Headshot yedi.
Tamam yine aldık oyunu ya. Zamanla aldık. Helal.
Bot dönüyor. Botu geri çekiyorum.
Yok sen yapmayın başına.
Heh, bunlar karşılık vermeyecek herhalde.
Oğlum bu niye ben adam vuramadım? İki defa adam gördüm. İkisini de öldüm zaten.
Ben de vuramadım demek ki.
Oyun beş oyun. <laughs> Ben yine short'a gideyim. Siktir git lan. Amına koydum birine git. Siktir.
Çekilin yolumdan.
Bahçesinin arkasında var.
S S B arkası.
Mühendis düş. Çant. Eğlenmeye hazır mıyız? Bomba dostum yolda. Çant orada.
Base'de biri var Nuri.
Burası.
Biliyorum.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Orada. Oy! Biraz soluklanalım kızlar.
Adamın ağzına kör attım amına koyayım. Lap diye kör. <laughs>
Nasıl oluyormuş ağzına attı.
Hazırlanın. Dikkat. Tekrar başlıyoruz.
Ağzına bak adamın.
<laughs>
Ağzına zıpladım tamam mı? Beni gördü. Ben zıpladım. Kör attım. Kör oldu. Mal oldu benim. Kör olma. <laughs> Hadi bir de flash'ını atayım.
Ananı avradın.
B giriyorlar. B B B B B B B. Go B go B go B. Koş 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 koş. Mid'den birimizi kaldırabilirsin seç.
Geliyor. Kaçın bence.
Amına koyayım, o nasıl ulti attı lan?
Görevin daha
Koru.
Ha.
Av başladı.
Hedef yerde.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Oo helal.
Vurduk da.
Affedersin.
Ul. Aç gir işte oğlum içeriye.
Tarek gitti. Ah, geri sayım başladı. Alarm.
Omen deli olacak bu oyun ya.
Yüzüme bak. Ve yanında olduğumu
Dolduruyorum.
Aa, sıkıntı etme kardeş, derecesiz zaten ya.
Kim konuşuyor lan?
Adam
Alttan yazıyor ya.
O yazılanları ben niye görmüyorum oğlum?
Sen chat'i Kapatmışsın her şeyi.
Kapatmışsındır.
Nereden açacağız onu?
Nereden açıyorduk aman koyayım ya.
Sohbet miydi neydi? Ayarlara girin. Sohbet normal ses tutuyor.
Allah Allah.
Hadi biraz hareket.
Yardır yardır koş.
Bakalım burada kimse var mı?
Çanta yolda.
Yok burada kimse.
B giriyor.
Çanta yolda.
Sakin hadi.
Tut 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 tut.
Atayım mı körüne? Bakma bakma.
Orada.
Vay amına koyayım.
Oğlum beni yaktın ama.
Dolduruyorum.
İçeri girdiler.
Hop yukarı.
Çabuk lan.
Ya ananı ananı sikeyim ya.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Önünde adam.
Spike B'de.
Herkesten
Yeter silah al lan. Vandalları toplasana.
Bu işler bizden sorulur.
Ne vurdu?
Akıllı olsun.
Oğlum
Mouse kıracağım amına şimdi.
Dur çıldırdı ama.
Gözcü yerleştiriliyor.
Kayıtlamıyorum.
Alarm botu kuruluyor.
Kemal korktu çıkmıyor.
Kayıtta.
Bomba yolda.
Bir şeyler patlatmam lazım.
Adam mal oldu ama ya. <laughs> Var ses var.
A var, A var, A.
İçe bak, zıplayıp beni vurdu ya. Yok yok orası hep ha. Daha mal amına koyayım. Bunlar <laughs> girmemiş sayda.
Reyna var burada, inşallah ölmem.
Bakıyorlar sana.
Yo yo bakmıyorlar, geldi.
Nuri.
Hadi bakayım.
Uy.
Spike A'da düştü.
Sakin. Solda olabilir. Sağlı sollu da olabilirler. Ona göre.
Şarapla kanka.
Bir düşman kaldı.
Aman sikerim ya.
Bu sonuncusuydu.
Öl ya, öl ya. Lanet olsun, öl ya.
Alsana ya yani.
He?
Ben de bayılmıyorum ama
Sonra alsaydın keşke. Neyse.
Dolduruyorum.
takım olarak takılsak daha iyi sanki.
Vallahi geçti.
Ha, nasıl vurdum ama? Amına koydum var. <laughs>
Ama bir gün oyuna girmiyoruz, elimizin ayarı kalmıyor. Sıçacağım ya böyle işe ya.
İşte bu oyunun bu oyunu sevmiyorum ya.
Alarm botu kuruluyor.
Ya benim bütün oyunlar da öyle oluyor ya.
Eğim abi. Oyuna, oyuna başlamadan eğim gireceğiz bundan sonra.
Ona nasıl giriliyor lan?
İndiriyorsun Steam'den.
Ee,
Direkt indiriyorsun, giriyorsun, başlıyorsun abi.
Sakin oluyoruz, hayatta kalıyoruz. Tamam?
Üyelik alıyor. Oyuna göre, Valorant'a göre, bütün oyunlara göre şey var.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
burada var.
Duvar kuruldu.
Burada kimse yok.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Short var canım.
Allah belanı versin ya.
Önünde.
Ultiyle nasıl yüz kırk sekiz yiyebiliyor ya?
Kaçtı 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 o. Sola gitti.
Base.
Çekilin yolumdan. İş kapı bitiyor.
Sağlı sollu mu?
Abicim vursana şuraya ya.
Spike B'de düştü.
Killjoy'un iki canı var ya. Ultiyle yüz kırk sekiz yedi ya.
Ne yapalım gel
Yuh.
Killjoy yardım et la.
Spike ortada düştü.
Kopyam öldü.
Bir düşman kaldı.
Kijo sağ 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 Kijo sağ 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 sağında.
Boşuna yorulmasaydın keşke.
Dolduruyorum.
Ejderi, ejderim gitti ya.
Silahlar sadece bir araç.
Aa, git.
Boş boş ateş etmek olmaz.
Dolduruyorum.
Ultiyle nasıl bir yüz kırk sekiz vurabiliyor ya bu? Bana vursalar ölüyorum.
Gel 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 gel. Ulti açıp koşacağım yine.
Orospu çocuğu ejder aldı. Demiyor ki gel vereyim.
Kim o?
Sage amına. Bilerek dedim ejderim gitti diye amına.
Kıyameti koparacağız.
Hiç sallamadım ben.
Hadi biraz hareket.
Mid var ya.
Çanta yolda.
Var bir tane.
Spike B'de düştü.
Solunda olabilir.
Yok yok middeler midde de şey. Base'de base'de base'de
Jet var orada.
Bomba dostum yolda.
base'de.
Çanta yolda.
Lan.
Ya oğlum sen her seferinde sana.
Dikkat.
Hadi bakayım.
Spike yerleştirildi.
Söz be.
Hop yukarı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Amını sikeceğim şimdi ya.
Sakin ol. Nasıl olmadı lan?
Nasıl mı ölmedi?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Hmm, kafasının yanına gelmişsin.
Var mı bana alan?
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz. Bitirelim.
Son el mi?
He.
Sağ ol.
Odin alma lan. Odin alma.
Odin alma, Odin alma.
Alpugan dingiri dövüyor.
Şu short'taki kim? Nuri. Ben bir de direkt ulti atacağım. Beni short'tan koru sol taraftan.
Bizim sayta mı attılar ona?
Amına koyayım kafa gitti ölmedi.
Bomba dostum yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Amına kodumun.
Sakin ol.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Hepsi önünde ama.
Midde midde.
<laughs>
Rezillik.
Spike saldıran başlangıcında düştü. Bir düşman kaldı.
Ah be.
Oo, ne oldu lan buna?
Vuramadık be.
Gel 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 gel.
Görevin daha bitmedi.
İyiymiş.
Amına koyayım.
Alarm botu çıktı.
Yolumuz açık.
Ne vurdum ama.
Görüş görüş kısıtlanıyor.
Işık şovuyla aklınızı alayım mı?
Taraf değiştiriliyor.
Abi Killjoy'un kafasına vurdum. Ultiyle nasıl, niye ölmedi?
Bilmem.
Ölmüyormuş demek ki. Öylesi gelmemiş.
doksan vurmuşum ama. Jet'in ul- ultisinin tek bıçağı doksan mı vuruyor?
Ben vurmuşum.
Ya kanki bilmiyorum. Ben de demin Raze'in ultisini attım. yüz kırk sekiz vurdu adam, iki canlı ölmedi ya.
Headshot dediği, headshot, senin jetin bıçağıyla headshot deyince ölmesi lazım.
Aynen. Tek atıyor.
Ölmedi. Neyse videoda atarız bunu.
Ölmüyor amına. Hadi.
Öyle.
Bu arada kanalın ismini ne yapacağız lan? Bir şeyler diyordun sen.
Bu ne?
Bilmiyorum ki.
Mid.
Bekle.
Tut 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 tut.
Aldım.
Heh. Arka bakıyorum ben.
Biri indi.
Geliyor.
Bir düşman kaldı.
Üçte üç.
Ne yapıyor lan bu? Bek Cemal başkasına mı verdi lan bilgisayarı?
Vurma lan.
Bilmiyorum ki.
Kesin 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 kesin. Gel. Burada burada.
İyi değiller.
Ya olmaz ki böyle.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum. Yepis yeni çatışmaya gıcır taktikler.
Gıcır taktikler. Ha ya.
Ve kaybettim.
Saldıranlar kazandı.
Ah, zaferin tadı.